Şimdi benim özellikle size ve sizin şahsınızda bütün insanlığa söylemek istediğim bir şey var. Rabbimiz Azze ve Celle buyuruyor ki: "Fefirru ilallah." Allah'a Celle Celaluhu firar ediniz. Allah'a kaçınız. Şu içinde yaşamış olduğumuz kokuşmuş düzenler, şu içinde yaşadığımız miadını doldurmuş olan düzenler, şu içerisinde yaşamış olduğumuz cahiliye toplumu, bu cahiliye düzenleri artık insanların bu düzenlere yeter deyip alemlerin Rabbi olan Allah'ın şeriatına, alemlerin Rabbi olan Allah'ın düzenine firar etme zamanı gelmiştir. Asırlardır, neredeyse 2-3 asırdır bize bir hikaye anlatıldı. Bize dediler ki biz yeni bir düzen kuruyoruz. Bu düzende insanın onurunu koruyacağız, insanın değerini koruyacağız, her şey insan için olacak dediler. Ve kurmuş olduğumuz bu düzende insan en değerli varlık olacak, bu düzen insana hizmet edecek dediler. 2-3 asırdır insanları bu yalanla uyuttular. Allah'ın düşmanları süslü sözü birbirlerine vahyettiler. Söyleye söyleye propagandasını yapa yapa sözlerini büyüttüler ve bütün insanları büyülemiş gibi insanları da etkileri altına aldılar. Gerçekten insanlar insanoğlunun kurabileceği en güzel düzenlerin kurulduğuna inanıyor. Ve Filistin'de yaşanan hadiselere bakın. Aslında biz bu düzenin ne kadar ikiyüzlü bir düzen olduğunu, ne kadar ahlaksız bir düzen olduğunu, ne kadar çürümüş bir düzen olduğunu şu anda Gazze'de yaşananlar vesilesiyle, öncesinde Suriye'de yaşananlar vesilesiyle, öncesinde Afganistan'da yaşananlar vesilesiyle, öncesinde Arakan'da yaşananlar vesilesiyle, Irak'ta yaşananlar vesilesiyle biz bu düzenlerin kokuşmuş, yalancı, ikiyüzlü düzenler olduğunu biliyoruz. 30 bin tane çocuk ölmüş, 30 bin tane insan ölmüş. Çocuklar açlıktan ölüyorlar. 70 bin tane yaralı insan var. Yüz binlerce insan sürgün haline geçmiş. Sadece Ekim ayından bu yana olan bir zulümden bahsediyorum. Ama sanki hiçbir şey olmamış gibi insan için kurulmuş en iyi düzeninin sahipleri üç maymunu oynuyorlar. Görmemezlikten geliyorlar veya İsrail'in güvenliğiyle ilgili açıklamalarda, bulunuyorlar.
We will not ever fail to have their back. We'll make sure that they have the help their citizens need and they can continue to defend themselves.
There are not two sides to these events. There is no question of balance. I stand with Israel. We stand with Israel. The United Kingdom stands with Israel against this terrorism today, tomorrow, and always.
Rusya'nın Ukrayna'ya saldırmış olduğu dönemde, o dönemde canlı yayında yapılan bazı konuşmalar var. Gerek muhabirlerin, gerek köşe yazarlarının, kanaat önderlerinin, gerek siyasetçilerin yaptıkları bazı konuşmalar var. Diyor ki adam, Burası Afganistan veya Irak değil. Burası Ukrayna. Biz Afganistan veya Irak'ta olduğu gibi Avrupa'nın ortasında bombaların patlamasına müsaade edemeyiz. Efendim anlayabiliyor musunuz diyor. Ben duygusal olarak çok etkileniyorum. Çünkü diyor burada mavi gözlü, sarı saçlı insanlar öldürülüyor. Yani bunlar Afgan değil, bunlar kara tenli değil. Bunlar Suriyeli değil ki biri aynen böyle söylemişti. Bunlar Ukraynalı demişti. Bunlar Esed'in bombalarından kaçan Suriyeliler değil. Bunlar Ukraynalılar. Buna müdahale etmemiz lazım. Rusya'yı engellememiz lazım demişlerdi. Böyle ikiyüzlü bir düzende yaşıyoruz. Yani insan haklarıymış, insanın kerametiymiş, insanın onuruymuş. Bunlar hepsi hikaye. Tek bir gerçeklik vardır değerli kardeşlerim. Beşer bir düzen kurduğu zaman evvela kendi zümresinin menfaatlerini, maslahatlarını teminat altına alır. Ondan sonra kendi düzenini kurar. Yani o düzende bir grup insan her zaman ayrıcalıklıdır. Bir grup insan her zaman, her zaman imtiyazlıdır. Kalan insanların ise altta kalanın canı çıksın, canı çıksın düzenidir. Bizim burada da artık bu kokuşmuş düzenden Allah'ın şeriatına firar etmemiz lazım. Bizim burada da artık her bulunduğumuz ortamda en gür sesimizle bu düzen kokuşmuş bir düzendir. Bu düzen beşeri bir düzendir. Bu düzen sadece bazı insanların menfaatini, maslahatını teminat altına almak için var olan bir düzendir. Biz bu düzenden Allah'ın şeriatına firar ediyoruz. Biz Allah'ın yasalarını istiyoruz dememiz lazım. Yakın zamanda bir tane çok ünlü bir cerrahla, çok ünlü bir yazar, senarist bir kadının oğlu gencecik bir çocuğu öldürdüler. Birkaç insanı da yaraladılar. Çocuk çok lüks bir araçla arkadaşlarıyla beraber gezintiye çıkıyorlar. Köşede durmuş olan birilerine çarpıyorlar. Bunları birini katlediyorlar, diğerlerini yaralıyorlar. Bakın nasıl bir düzende yaşadığımızı anlamanız için söylüyorum. Çocuk adam öldürmüş, diğerlerinin de ölüp ölmediğini bilmiyor. Annesini aramış, diyor ki anacığım beni affet, arabayı pert ettim. Yani ölen insanlar çocuğun umrunda değil. Yaralanan insanlar çocuğun umrunda değil. Porsche'si pert olmuş ağamın, onun derdine düşmüş. Anası belki Türkiye'deki birçok insana akıl veren, insan hakları öğreten, insana saygıyı öğreten kadın olay mahalline gelip delilleri yok ediyor. Olay mahalline gelip delilleri yok ediyor. Yani 112'yi aramak yerine, bu insanları hastaneye ulaştırmak yerine, bunlara müdahale etmek yerine kendi çocuğunu işin içerisinden sıyırabilmek için var olan delilleri ortadan yok ediyor. Şimdi Allah için size soruyorum değerli kardeşim. Bu kadın bu cesareti nereden alıyor? Bu kadın bu cesareti nereden alıyor? Bu kadın nereden biliyor ki bu yaptıkları yanına kar kalacak? Çünkü yaşamış olduğu düzen başından beridir bu kadına ve bu kadın gibilere bunu söylüyor. Sizin cinayet işleme özgürlüğünüz vardır. Sizin hırsızlık yapma özgürlüğünüz vardır. Sizin arzularınıza göre insanlara tecavüz etme, kesme, biçme hakkınız vardır. Kimse size hesap soramaz. Çünkü siz bu sistemin imtiyazlı olan insanlarısınız diye bu insanlara yazılı olmayan bir mesajla öğretilmiş olan bir öğreti vardır. Ve bunlar da buna güveniyorlar. İnsan ölmüş, birileri yurt dışına kaçmış, gözaltına alınan kim?
Yine senin gibi garibanlar. Yani kadının özel şoförü onu yurt dışına kaçırdı diye gözaltına alınıyor. Kadının özel şoförü, yani senin gibi gariban olan, asgari ücretle çalışan, hiçbir güvencesi geleceği olmayan bu olayın suçlusu diye içeriye alınıyor. Kadının kocası elini kolunu sallayarak dışarıda geziyor. Kadın da çocuğuyla beraber Amerika'da kahkahalar atıyor. Yerin dibine batsın bu düzen. Allah kahretsin bu düzeni. İnsanların bu gerçeklerin insanlara anlatılması ve insanlara önceki kavimlerin başına gelen o musibet, o helak bizim de başımıza gelmeden önce insanların bu düzenlerden Allah'ın düzenine firar etmesi lazım. Bundan 4-5 yıl önce benzer bir olay daha yaşandı. Türkiye'deki çok meşhur bir yönetmenin oğlu bir polis arabasına çarptı, bir polisi öldürdü, bir polisi de yaraladı. Çocuk alkollü. Kazanın görüntüleri var. Daha öncesinde onlarca defa işlem yapılmış çocuğa. Alkollü trafiğe çıktığı için, kaza yaptığı için, kavgaya karıştığı için onlarca sabıkası var şeyin. Onlarca sabıkası var çocuğun. Ne yaptılar biliyor musunuz? 7-8 ay bu çocuğu cezaevinde yatırdılar. 6 yıl ceza verdiler bu çocuğa. 6 yıl. 6 yıl. 6 yıl bu çocuğa ceza verdiler. Yattığı süreyi de göz önünde bulundurdular. Yattığı süre bir yıl bile değil. Çocuğu serbest bıraktılar. Çocuk ondan sonra nereye gitti? Nereye gitti kimse bilmiyor. Çünkü bu çocuk Türkiye'de tanınmış elit dediğimiz kesimden birinin çocuğu olduğu için yazılı bir yasa yok. Ama bu kanunların bunlara söylemiş olduğu yazılı olmayan bir teamül var. Sizin cinayet işleme özgürlüğünüz vardır. Çünkü siz bu asgari ücretlilerden, çünkü siz bu işçi sınıfından, çünkü siz bu memurlardan daha üstünsünüz. Sizin belli ayrıcalıklarınız vardır. Dilediğiniz gibi suç işleyin. Biz sizi her halükarda koruruz. Ola ki kamuoyunda bir tepki oluşursa 3-4 ay göstermelik bir şeyler yaparız. Sonra tekrardan sizi içeriye alırız. Ben uzun yıllar biliyorsunuz cezaevinde kaldım. Yaklaşık 11 yıl. Cezaevinde şu kadar uyuşturucu torbası tutmuş diye, yani şu kadar uyuşturucuyla yakalanmış diye bir avuç 10 yıldır, 15 yıldır cezaevlerinde yatan gençler var. Hep de bu mahallelerin çocukları cezaevlerinde yatıyorlar. Ama bunlara ton ton bu uyuşturucuyu Türkiye'ye getiren, bu uyuşturucuyu üreten, bu uyuşturucuyu satan baronlar, adam giriyor 3 ay yatıyor çıkıyor. Yani ben 6 yıl içerideyken belki 3 kere girdi çıktı adam, aynı adam. Ben 6 yıl içeride yatarken adam belki 3 defa girdi içeriye çıktı ve her seferinde ton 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 adam uyuşturucu yakalatmış. Ama o mahalle köşelerinde torba tutan çocuklar şu kadar torbayla yakalandıkları zaman 15 sene 20 sene ceza alıyorlar ve bunun neredeyse 3'te birini 3'te ikisini de cezaevlerinde yatıyorlar. Bu kokuşmuş düzenlerden artık insanların Allah'ın düzenine, adalete, herkesin bir tarağın dişileri gibi eşit olmuş olduğu o yere firar etmesi lazım. Yakın zamanda sizler de şahit olduğunuz muhtemelen Epstein davası diye bir dava gündeme geldi. Bu Gazze olaylarından ötürü şu anda pek tartışılmıyor, konuşulmuyor ama sizin şu anda dünyayı yönettiğini düşündüğünüz, dünyanın en zenginleri, en tanınmışları, en bilinen siyasetçileri bunlar Belli aralıklarla belli mekanlarda toplanıyorlar. 7, 8, 9 yaşındaki çocukları dünyanın farklı yerlerinden topluyorlar. Affınıza sığınarak söylüyorum. Bu çocuklara işkence yapıyorlar. Bu çocukları diri diri kesip diri diri doğrayıp bu çocukları öldürüyorlar. Bu çocuklara tecavüz ediyorlar. Bu çocukları istismar ediyorlar. Bütün belgeleriyle açığa çıktı. Yani bu kokuşmuş düzeni var edenler bu adamlar. Sinema sektörüne hükmedenler, finans sektörüne hükmedenler, siyasete hükmedenler, sermayeye hükmedenler. Bunlar dünyanın en tanınmış, en bilinmiş adamları ve bu Allah'a yemin ederek söylüyorum, açığa çıkmış olan buzdağının görünen kısmıdır sadece. Eğer Allah Celle Celaluhu bunların yapmış olduğu pislikleri açığa çıkarsa, bunları gösterse belki yeryüzünde bir insanoğlu birbirinin yüzüne bakamayacak hale gelecek. Artık insanların bu kokuşmuş düzenlerden Allah'ın o pak, temiz olan düzenine firar etmesinin zamanı gelmedi mi? Zamanı geldi. Değerli kardeşlerim, bizim en büyük sorumluluklarımızdan bir tanesi insanlara bu kokuşmuş düzenlerin kokuşmuş yüzünü göstermek, sonra da Allah'ın Celle Celaluhu pak şeriatını anlatmaktır. Allah'ın bizi neye davet ettiğini, nasıl bir sisteme davet ettiğini, bu sistem yeryüzünde uygulandığında insanların nasıl eşit, müreffeh bir şekilde yaşadıklarını, adalet içerisinde, güven içerisinde yaşadıklarını bizim bunu insanlara göstermemiz lazım ki insanlar bu kokuşmuş düzenlerden Allah'ın düzenine, Allah'ın şeriatına firar edebilsinler. Ben burada kendi adıma bir davetçi olarak, bir kendi halinde bir Müslüm olarak söylüyorum. Ya Rabbi, ben bu zalimlerin, bu hainlerin, bu insan kayıranların yaptıklarından sana teberri ediyorum. Allah'ım dünyada da ahirette de ben bunlardan beriyim, ben bunlardan uzağım, ben bunlara, bunların sistemine, bunların yasalarına, bunların uygulamalarına buğz ediyorum. Ve bunlar sana firar etmedikleri müddetçe ebediyen bu buğz devam edecektir. Ebediyen bu kin devam edecektir.